SıfırAtık hedefinin küresel düzeyde kurumsallaşmasına yönelik ilk adımı teşkil eden Küresel SıfırAtık İyi Niyet Beyanını geçtiğimiz sene Eylül ayında Sayın Genel Sekreter Guterres ile imzaya açtık. Hemen akabinde Türkiye olarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na sunduğumuz SıfırAtık konulu karar 105 ülke eş sunuculuğunda güçlü bir oy birliği ile kabul edildi. Karar neticesinde 30 Mart tarihi SıfırAtık hareketine adanmış bir gün oldu. 30 Mart coşkusunu güçlendirmek ve küresel SıfırAtık vizyonunu pekiştirmek amacıyla 3 senelik dönem içerisinde bir yılın SıfırAtık yılı ilan edilmesini de gündemimize almış.